Merhaba değerli takipçiler. Nisa'yı konuşacağız, Barış'ı konuşacağız. Barış Murat Yağcı'nın söylediklerini konuşacağız. Çok soru geliyor sizden bana. Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı ile ilgili. Onlar ilişkinin bittiğini söylüyorlar ama e, sizler, onları sevenler kopamıyorsunuz. Bu ilişkiden kopamıyorsunuz. Biten ilişkiden kopamıyorsunuz. Belki bazılarınız üzüntüden, belki bazılarınız meraktan, belki bazılarınız onlara olan sevginizden e, çok merak ediyorsunuz. Konuşacağız, konuşacağız. Sav Feyza nasılsın, iyi misin Feyza'cığım? Zahrap merhaba. Zahrap, mutluluk bir. Konuşacağız mutluluk bir. Bodrum'dan güzel bir bahar gününden hepinize selamlar. Biraz size etrafı göstereyim mi? Biraz size etrafı göstereyim. Benim e, bahçem burası. Çok şükür. Her şey çok güzel burada. Hava da çok güzel, çevre de çok güzel, çiçekler. Yakında begonviller de açacak. Benim için en büyük mutluluk. Çiçekli bir bahçede yaşamak. Deniz de çok yakın. Denize de girebiliyorum istediğim zaman. Allah herkese sağlık versin ama öncelikle sağlık, öyle değil mi? Merhaba, merhaba Tülin. Barış'ın hesaplarında sıkıntı var, kendisi demişti. Nisa ile alakası yok diyor. Nedir konu, anlatır mısın lütfen? Biraz daha açar mısın? Ne demek istediğin? Abi nis bar bitti bence ee, diyor. Hayat tatlıdır. Keşke barışsalar ama Barış çok kırıcı konuşuyor Nisa susarken diyor Kelebek Masalı. Ay orası çok güzel diyor. Ya bu koronavirüs bitsin, yakınlardaki e, beni takip edenler gelebilir çay içmeye, kahve içmeye ama koronavirüs varken kimseyle görüşmüyorum. Bazen arıyor e, takipçiler, Bilal abi e, Bodrum'a gelirsek seni ziyaret edebilir miyiz? Bazısı buralardan arıyor. Maalesef kimseyi kabul edemiyorum çünkü e, herkesin karantinada olması lazım. Herkesin çok dikkatli olması lazım ama şu Bitsin, her isteyenle görüşebilirim. Abi Hanker diyor. Hanker'i de konuşuruz tabii. Adile İsmet, Hanker'i de konuşuruz. Korona bitmez diyor Ege. Biter biter. Ee, Esin Aydın'ı, Barış, Nisa ikisi de kendisinde hata görmüyor. Bence onlara birinin hatalarını söylemesi lazım. Hata görmüyor değil. İkisi de genç. Zaten insanın doğasında var. Hiçbir insan kolay kolay ben hata yaptım demez. Çok azı hariç kimse kolay kolay, hele gençler hiç demezler. Konuşuruz, her şeyi konuşuruz. Barışmazlar artık diyor Güneş. Barışmazlar daha iyi sanki sanki barışmasalar diyor Işıl. Gülsel Şeker, Barış'ı salsınlar artık. Kimse kimseyi tutmuyor. Herkes özgür. E, kelebek masalı ayrılma nedeni söyleyecektin abi. Konuşacağız. Her şeyi konuşacağız arkadaşlar. Bu başlık ne açtım? Ben başlık ne açtım? Başlığı bana okur musunuz? Açtığım başlığı. Çok okuyorum, çok yazıyorum. Teşekkür ederim. Şu başlığı bir okur musunuz? Çok konu var konuş, konuşacağım. Biriktim böyle sayfalar dolusu notlar tutuyorum da onun için bazen karıştırıyorum, unutuyorum sıraları, videoların sıralarını karıştırmayayım. Barış aslında kötü bir şey söylemedi halde. Nisa fanları sürekli Barış'a hakaret ediyor. Bu doğru, bu iyi bir şey değil. Barış herkes... Ha tamam, Barış herkes niye Nisa'yı soruyor? Ne kadar enteresan değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim bu arada hatırlattığın için. Ee, ne kadar enteresan, ne kadar ilginç. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Ben Barış'a, e, Barış linçe uğradığı zaman hani kendisinden yaşça büyük kadınlarla ilgili e, anısını anlattığı için, gençliğinde yaptıklarını anlattığı için kitabında. Bu arada Barış'ın kitabı geldi. Barış'ın kitabı geldi. İlk fırsatta okuyacağım. Barış'ın kitabı geldi. İlk fırsatta okuyacağım. Onu da söyleyeyim. Kargo getirdi. Parça parça okudum zaten sosyal medyada ama kitabı da okuyacağım. Ne diyordum ben? Evet. Ha, linçe uğradığı zaman ben e, Twitter'dan şey yazdım. Barış, e, sana saygı duyan bir gazeteciyle bu konuyu konuşmak istersen ben hazırım. Ben e, bu konuda Barış'a hak verdiğimi de söylüyordum zaten. Söylemiştim zaten. Barış sağ olsun, e, Bilal abi cep telefonunu versene dedi D M'den. Neyse konuştuk kendisiyle. Ondan sonra teşekkür ederim ilgine ve benimle ilgili videoda söylediklerine, bu konuda söylediğin güzel şeylere teşekkür ederim desteğinden dolayı dedi Barış. Ancak abi dedi, yani şu anda sözleşmelerinden dolayı e, seninle röportaj yapamam, sıkıntı olur. E, Bir, bir buçuk ay sonra olabilir abi falan dedi. Ben de tabii üstelemedim. Niye üsteleyeyim ki? Ben kimseye üstelemem. Ee, benle konuşmak isteyen konuşur, konuşmak istemeyenin canı sağ olsun. Tabii Barış'cığım dedim ve kendisine gazeteci olarak da hiçbir soru sormadım. Sadece Nisa konusunda da Nisa ile barışacaksınız dedim.
E, fikrimi söyledim. O da tecrübene dayanarak söylüyorsun bunu değil mi abi dedi. Evet dedim filan öyle. Başka ne konuştuk? Birkaç şey daha konuştuk. Onları söylemek istemiyorum. Barış'ın bana söylediği bazı şeyler. E, kendi oluru olmadan söyleyemem. E, ve Barış'la iyi dileklerle ayrıldık. Fakat sonraki günlerde bakıyorum Barış herkesle, yani kendi programı çerçevesinde insanlarla röportaj veriyor, konuşuyor. Radyoya konuk oluyor. Şarkısının tanıtımı içindir, olur. İşte kitabının tanıtımı için e, yayın evine konuk oluyor. Dün de bir başka e, YouTuber'a konuk olmuş filan. Barış herkesle konuşuyor. Benle konuşursa sözleşmeye aykırı olur demek ki, başkalarıyla konuşabilir. E, bu beni biraz şaşırttı ama umurumda değil çünkü ben e, buradan konuşuyorum sizlerle zaten ve Barış'la ben konuşmadan da e, Barış'ın bana neler söyleyebileceğini e, aşağı yukarı kestirebiliyorum. Çok fazla kafama takılmadı. Ancak bunu söylemeden geçemezdim. Ee, bana oğlum da sordu. Baba dedi, Barış sana böyle söyledi ama dedi, bak dedi, her yerde Barış'a dedi her şeyi konuşuyor dedi ve hep soruyorlar dedi. Hep Nisa'yı soruyorlar dedi. Barış yani albüm konuşacak, Nisa'yı soruyorlar. Barış kitap konuşacak, Nisa'yı soruyorlar. Soran kişi de e, Barış'ın fanlarından fırça yiyor. Yani o kadar çok soruyor. O kadar derinlemesine ve etkili soruyor filan. İşte YouTuber soruyor. Barış tamamen bitti demek zorunda kalıyor. Herkes görecek demek zorunda kalıyor. Ee, ancak kendisine gönül koymuyorum. Asla koymuyorum. Ben olgun bir insanım ve olgun bir gazeteciyim. Barış'a son derece saygım var. Kim olursa olsun saygım var. Zaten sadece Barış'a değil. Ee, bunu böyle belirtmem, belirtmem gerekiyordu. Şimdi, ha evet, Barış'a niye herkes Nisa'yı soruyor? Barış, Nisa'dan önce e, bir dizide oynamış. Daha önce best model seçilmiş. E, modellik yapmış. Kendini sevdirmiş ve e, duruşuyla kısa sürede yakışıklılığıyla, adamlığıyla, çok önemli adamlığıyla, adam olabilmesiyle e, kendisine Survivor öncesi bir sürü hayran, bir sürü fan sağlamış. Güzel bir de ilişki yaşamış o Alman kızla. Kısa sürmüş olsun. Barış'ın hayat hikayesi de ilginç. Dik durabilmesi, annesiyle beraber yolda yürüyebilmesi, hayat yolunda başarıyla, annesinin onu çok iyi yetiştirmesi, babasızlığa rağmen. Bunlar çok güzel, harika şeyler. Barış'ı barış yapan e, hepsi e, artılar ve Survivor'da Barış'ın bütün bu e, hayat hikayesinin üzerine yıldızlar taktı. Survivor, Barış e, tüm generaldi, Survivor'dan sonra orgeneralliğe terfi etti. Barış, Survivor'daki duruş, duruşuyla, Survivor'daki karizmasıyla, başarılarıyla kazanamadığı halde kazandı, şampiyon oldu. Gönüllerde, vicdanlarda şampiyon oldu. Barış, Cemalcan'ı destekleyen pek çok, tekrar söylüyorum, Cemalcan'ı te- destekleyen pek çok hakkaniyetli insan tarafından da alkışlandı. Hem adamlığıyla hem Survivor'daki başarısıyla. O sakatlığı yaşamasaydı Survivor'ın şampiyonu Barış'tı. O sakatlıkta Barış'ın e, genlerinden gelen sıkıntıların devamı. Aslında Barış bu kadar e, sağlık sıkıntısıyla, sağlık sorunuyla Survivor'a katılıp yarışması bile bir mucize. Neyse, konu o değil. E, ve Barış Survivor'dan sonra Nisa ile ilişki yaşayarak ve bunu kendisi isteyerek, kendisi yönlendirerek, karşılığını da alarak e, Survivor e, öncesi şöhretini Survivor'la ikiye katlamıştı. Survivor sonrası da dörde katladı şöhretini Nisa ile birlikte. Dolayısıyla Barış'ın hayatında ilişki bitse de Nisa bir süre daha olacak. Bir süre daha olacak. Yani barışmasalar bile Nisa Barış'la beraber bir süre daha anılacak. Tıpkı Barış Nisa ile anılacağı gibi. Dolayısıyla herkes Nisa'yı sormaya devam edecek ona. Herkes Nisa'yı soruyor. En ciddi şeye katılıyor Barış, oturuma katılıyor. En ciddi kitap konuşulacak değil mi? Kitap konuşulacak, kitapla ilgili güzel şeyler konuşulacak ki kitaba ilgi artsın, kitabın satışı da artsın, Barış'ın da yazarlığı öne çıksın değil mi? Ama e, moderatör Işıl Hanım o kadar etkilenmiş ki Nisa ile olan aşkından, Nisa ile olan birlikteliğinden, Nisa ile yaşadıklarından ve toplumun bu ilişkiyle ilgili e, toplumdaki yansımalardan, gençlerin bu ilişkiye bakışından o kadar etkilenmiş ki Işıl Hanım, yayın evinin yetkilisi bile kitabı konuşurken Nisa ile ilgili destek dükkan, Barış diyor ki bir süre çok zor geçecek. Benim için ondan sonra bir şekilde hayat benim için daha anlamlı olacak diyor. Ee, Işıl Hanım'ın aklına hemen Nisa ile ayrılık geliyor burada. Ayrılık sizi çok üzdü mü diyor. Ya ayrılık sizi çok üzdü, üzdü mü diyor. Konunun bununla ilgisi yok diyor Barış. Hemen konunun hiç bununla alakası yok. Bununla alakalı bir şey değil. Bu benim çok dert ettiğim bir şey değil yani. Maddi yatırımlar, iş olarak yapmam gerekenler ama yapamadığım şeyler, yapamamamın sebepleri, yapmak istiyorsam bu konuyla alakalı evrak yoluyla hangi işlemleri başlatmam lazım, hukuk yoluyla gibi şeyler. Burada Barış'ın ne kastettiğini, Barış benimle röportaj yapmamış olsa bile ki e, bile hepsini biliyorum. Ne kastettiğini hepsini biliyorum. Bir gazeteci olarak bu sözleri okuyunca, duyunca, görünce, Barış'ın o vücut dilinde izleyince ne kastettiğini her şeyi biliyorum. Yeri gelince konuşuruz. Ee, o soruyla ilgili düşünce yapım ise sıfır diyor. Yani Nisa'yı kastettiğini sordun diyor. Sıfır diyor yani. Sıfır diyor. Herkes Nisa'yı soruyor Barış'a. Barış'ın parasızlığı, Barış'ın işsizliği, Barış'ın e, menajeriyle sorunları kimsenin umurunda değil. Herkes Nisa'yı soruyor Barış'a. Peki bu videoyu bitireyim burada. Yüklemek sonra sıkıntı olur. Ee, daha sonra yine başka videoyla devam edeceğiz bu konuda. Görüşmek üzere.